Bir de hırsız değilim diyor. Yalancı herif. Yogi, hemen polisi ara.
Tamam ağam.
Eğer polislik bir olaya karışırsam Kanada vizem onaylanmaz. Onları hemen durdurmam lazım. Virendra abi lütfen beni affet. Virendra abi lütfen bağışla. Yogi abi lütfen polis arama. Lütfen, lütfen. Lütfen Yogi abi. Ben hatamı kabul ediyorum. Kabul ediyorum ama niyetim kötü değildi. Bütün bunları tedavim için yaptım.
Sen ne saçmalıyorsun ha? Ne tedavisi?
Satyam, ne tedavisinden bahsediyorsun?
Renu, ben bundan sana bahsetmedim. Ve aslında hiç bahsetmeyecektim. Ama şimdi bunu sana söylemek zorundayım. Hatırlıyor musun? Dünden önceki gece çalışıyordum ve başım çok ağrıyordu. Son 6 aydır bunun gibi baş ağrıları çekiyorum. Hem de her gün. Doktora gittiğimde bana dedi ki bende tümör varmış. Beyin tümörü. Tedavisi de sadece Kanada'daymış. Vize alabilmek için hesabımda 8 milyon rupi olduğunu göstermem gerekiyor. O yüzden ben de Virendra abinin hesabından kendi hesabıma 8 milyon rupi gönderdim. Ve vizeyi aldığımda parayı ona iade edecektim. Ama her şey ters gitti Renu.
Ama sen bunu benden neden sakladın Satyam? Bana söyleyebilirdin. Abimle konuşurdum. Mutlaka yardım ederdi. Niye söylemedin bize?
Hata yaptım Renu. Bu bir hataydı. Ama kötü bir niyetim yoktu Virendra abi. Ben bunu tedavim için yaptım ve Renu'nun iyiliğini düşündüm. Niyetim asla kötü değildi. Lütfen beni affet. Sana yalvarıyorum. Virendra abi lütfen. Lütfen beni affet. Ben bir hata yaptım. Beni bağışla. Lütfen, niyetim kötü değildi. Lütfen.
Ayağa kalk. Eğer gerçeği söylüyorsan tedavini bizzat ben yaptıracağım. Bütün masraflarını ödeyeceğim. Merak etme.
Teşekkür ederim Virendra abi.
Ama yalan söylüyorsan o zaman sana gösteririm. Eğer bunu o yapmadıysa o halde kim hesabımdan bu kadar büyük bir meblağ çekmiş olabilir? Bu kadar büyük bir hırsızlığa kim cüret edebilir? Gerçekten anlamıyorum.
Renu, çok büyük bir hata yaptım. Lütfen beni affet.
Hayır Satyam, benden özür dilemene gerek yok.
Gergedan söyle bakalım, bu kadar önemli ne var da beni acele acele pazara getirdin?
Şunlara baksana Fil, bak.
Evet Gergedan, yeni yılın yaklaştığını ben de biliyorum. Ne olmuş?
Şöyle Fil, babam her yeni yılda bize hediyeler alır. Ama bu sene seninle birlikteyiz. O yüzden yeni yıl hediyemizi sen alacaksın.
Tamam, söyleyin bakalım, yeni yıl için ne istiyorsunuz?
Fil, ben bu yarış arabasını istiyorum.
Ben de bu oyun konsolunu istiyorum.
Tamam. Affedersiniz, şu ikisi ne kadar acaba?
Hanımefendi ikisi 10.000 rupiye ediyor.
Onlara bu kadar pahalı hediyeleri nasıl alabilirim ki? Önce Bina teyzeye kira vermem gerek. Gergedan tavşan, gidip başka bir dükkana bakalım, olur mu?
Ben bu arabayı istiyorum Fil.
Ve ben de bu oyun konsolunu istiyorum. Arkadaşım Kaveri'de de aynından var. O yüzden bende olmazsa olmaz, değil mi? Hem biliyor musun, babam eskiden bana her şeyi alırdı. Peki sen neden almıyorsun?
Evet. Eğer sorumluluklarını aldıysam o zaman onlara alışkın oldukları hayat tarzını sağlamak zorundayım. Hem ayrıca benimle kalmayı onlar istedi. İsteklerini yerine getirmem gerek. Size ikisini de mutlaka alacağım. Söz veriyorum. Tamam mı?
Yaşasın, çok teşekkür ederiz Fil.
Çok teşekkürler.
İyi ki dün anlaşmayı imzalamışım. Çünkü artık onların sorumluluğunu da almak zorundayım. Kafama göre işimden istifa edemem. Ayrıca hediyelerini alabilmek için müdürle konuşup ondan ek ders isteyeceğim. Çünkü Cuhi ile Manas'ı üzmek istemiyorum.
Neden abi? Ne zaman mutlu olsam neden başıma bunlar geliyor? Neden? Bugüne kadar başıma gelmeyen şey kalmadı. Bir daha hiçbir zaman evlenemeyeceğimi sanıyordum biliyorsun abi. Ama Satyam hayatıma girdikten sonra yeni bir ümitle tekrar hayata bağlanmıştım. Ama abi ben yine korkmaya başladım. Eğer Satyam'ın başına bir şey gelirse ne yaparım ben abi? Ne yaparım söyle.
Ağlama, ağlama, ağlama. Ben sana söz vermedim mi? Eğer biri seni ağlatırsa karşısında beni bulur demedim mi? Ben senin ağabeyinim, her zaman yanındayım. Satyam'ın başına bir şey gelmesine izin vermeyeceğim. Ve onu en iyi doktorlara tedavi ettireceğiz. Tedavi sadece Kanada'da yapılıyorsa oraya götüreceğiz. Ama kocanın başına bir şey gelmesine izin vermeyeceğim. Tamam mı? Merak etme. Her zaman yanındayım.
Peki abi.
Evet Satpal, söyle. Ne oldu?
Bay Virendra, hemen haberleri açın.
Haberler mi? Haberlerde ne var ki Satpal görmemi istiyor? Tamam, açıyorum.
Sangvali İlkokulu PDDS grubu tarafından satın alındı. En şaşırtıcı olan şey ise okulu 12 milyon rupiye, yani değerinin iki katına satın almaları oldu.
Ne oldu abi?
Bu benim hesabımdan çekilen meblağ. Şu PDDS grubunun sahibi kim acaba? Ve neden sadece bu okulu satın aldılar? Ben oraya gidiyorum, çocuklarım orada okuyorlar. Ve Purvi orada öğretmenlik yapıyor. Şu PDDS grubunun sahibi kimmiş öğrenmem lazım.
Vay canına. Çok güzel görünüyor Fil. Biz bu kadar güzelini yapamazdık.
Teşekkür ederim. Büyüdüğünüzde siz de yapacaksınız, üzülmeyin.
Manas, eğer burada uyumama izin vermezsen benim oyun konsolumla oynamana izin vermem.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Ediyorum.
Gördün mü Fil, beni tehdit ediyor. Seni döveceğim şimdi.
Hele bir dene, senin saçlarını yolarım.
Aa,
Hayır, hayır, olmaz.
Hayır.
aa!
Hayır, hayır, hayır. Durun, durun, durun.
Şimdi görürsün
Saçlarını
Yapmayın dedim.
sen.
yolarım senin.
Eğer kavga ederseniz ikinizin de saçını keserim, anladınız mı? Hadi oturun şuraya çabuk, çabuk. Çok ayıp tavşan. Tavşan, yarın da sana yaparım, olur mu? Anlaştık mı? Kavga etmeyeceksiniz.
Söz mü?
Yaşasın, benim oldu, benim oldu.
Söz. Tamam, bakın Bina teyzeniz de geldi. Hadi git kapıyı aç. Ben de şunu kenara koyayım.
Tamam Fil.
İyi akşamlar öğretmenim.
Akşamlar öğretmenim.
İyi akşamlar çocuklar. İyi akşamlar Purvi.
Lütfen girin müdür bey. Hadi siz oynayın çocuklar.
Tamam.
Tanrım, çocuklar ortalığı çok dağıtıyor. Buyurun. Ben de size su getireyim. Buyurun. Müdür bey, siz eve gitmediniz mi? Okulda mıydınız?
Evet, yeni yönetimle bir toplantım vardı.
Yeni yönetim mi?
Evet Purvi, okulumuz yeni bir şirket tarafından satın alındı. Ve artık okulu onlar idare edecek. Ve bugün beni işten çıkardılar. Yarından itibaren okulun yeni bir müdürü olacak.
Peki efendim, siz ne...
Hayır, beni düşünmene gerek yok Purvi. Ben başka bir iş bulurum. Ben senin için endişe ediyorum. Öncelikle PDDS grubundakilerin iyi insanlar olduklarını hiç sanmıyorum. Ve idare konusunda deneyimleri yok. Biliyor musun, okulu asıl fiyatının neredeyse iki katını aldılar. 7-8 milyon rupi yerine 12 milyon verdiler.
Peki bu insanlar kim olabilir?
Okulu neden değerinin iki katına satın aldılar?
Ben de bunu anlamıyorum Purvi. Ama ofiste belgeleri incelediğimde 2 yıllık kontratın sadece sana teklif edildiğini fark ettim.
Ne?
Bu anlaşmayı başka hiçbir öğretmene teklif etmemişler. Ben burada büyük bir komplo olduğunu hissediyorum. Bence seni tuzağa düşürmeye çalışıyorlar. İçimden bir ses birinin senden intikam aldığını söylüyor. O yüzden buraya seni uyarmaya geldim. Dikkat etsen iyi olur.
Tabii müdür bey, dikkatli olacağım. Ama bu insanlar kim ve benden neden intikam almak istiyorlar merak ediyorum. Ben onları tanımıyorum bile. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Tamam.
Dediğim gibi dikkatli ol.
Tamam.
Güle güle çocuklar.
Güle güle.
Güle güle.
Ama beni endişelendiren şey şu. Acaba bu anlaşmayı neden sadece bana imzalattılar? Müdür bey doğru söylüyor olabilir mi?
Eğer parayı çalan kişiyle okulu satın alan kişi aynıysa o zaman ailemi de hedef alabilirler. O yüzden hemen Purvi'yi dikkatli olması için uyarmalıyım. Çocuklar da yanında. Onu şimdi ararsam telefonunu açmayabilir. O zaman ne yapacağım? Şankar! Hey Şankar, buraya gel. Gel. Bana telefonunu ver. Telefonumun şarjı bitti. Bir yeri aramam gerek. Hadi git. Purvi, Purvi bak. Telefonu kapatma. Önemli bir şey söyleyeceğim. Purvi. Alo. Alo. Herhalde telefon yanlışlıkla açıldı. Purvi farkında değil.
Purvi çocuklarımı gerçekten de çok seviyor. Purvi onları o kadar çok seviyor ki Sakshi bile o kadar çok sevmemişti. Purvi gerçekten de benim ailem. Ona okuldan ve hissettiğim tehlikeden şimdilik bahsetmeyeceğim. Yoksa geceleri uyuyamayabilir. Onunla konuşmak için okula gidecektim ama şimdi oraya onu korumak için gideceğim. Ona şimdilik hiçbir şey söylemeyeceğim ve evde ne olursa olsun okulu bir gün bile aksatmayacağım.
Merhaba efendim.
Satpal, bu saatte ne oldu?
Bay Virendra, PDSS grubun internet sitesini buldum. Daha bugün açılmış. PDSS grubun sahibinin kim olduğunu öğrenince gerçekten şok olacaksınız.
Grubun sahibi kimmiş? Onu yaşatmayacağım. Hemen komiseri ara. Onu hapse attıralım. Ara hadi.
Önce şuna bir bakın efendim.
Neden bakayım ki? Ne gerek var? Burada da internet çok zayıf çekiyor. Ama bu...
Evet efendim. Şimdi söyleyin. Hala polisi aramak istiyor musunuz?
Buna inanamıyorum. Gidebilirsin. Düşünmem gerek.
Günaydın amca.
Günaydın.
Günaydın amca.
Günaydın. Dur. Senin içeri girmen yasak.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Bak, biz senin kim olduğunu çok iyi biliyoruz. Ama sen bu okulun yeni sahibi PDDS grubunun ne olduğunu bilmiyorsun. Biz sadece onların emirlerini yerine getiririz ve bize senin içeri girmene izin vermememizi söylediler.
Onlar kim oluyor da beni durduruyorlar? Şu PDDS grubun sahibi kim? Çağırın onları. Çağıramıyorsanız ben içeri girip tanışırım.
Dur.
Dur.
Hiçbir şeyden haberin yok muhtar. İçeride yönetim değişti. Duyduğum kadarıyla şu öğretmen Purvi. Senin karınmış ha, öyle mi? Bugün onu çok büyük bir ders bekliyor. <laughs>
Ama beni neden çağırdılar ki?
İçeri girince her şeyi öğreneceksiniz.
Peki sen kimsin?
Ben müdire hanımın özel sekreteriyim.
Şimdi bu kovayı al. Bugün bütün okulu temizlemen gerekiyor. Çünkü hanımefendi daha önce burada çalışan temizlikçiyi kovdu.
Ben öğretmenim. Temizlik görevlisi değilim. O yüzden bunu yapmayacağım.
Ama bunu yapmak zorundasın. Çünkü imzaladığın anlaşmaya göre bu işten 2 yıl boyunca istifa edemezsin. Ve eğer edersen 1 milyon rupilik tazminat ödersin. O yüzden şimdi sus ve okulu temizle.
Temizlemeyeceğim. İmzayı atmış olabilirim. Bu sizin köleniz olduğum anlamına gelmez. Ben işimi yapmak için buradayım. Başka birinin köleliğini yapmak için değil. Temizlik yapmaktansa istifa ederim.
O zaman 1 milyon rupiyi nereden bulacaksın?
Bunun için endişelenmene gerek yok. Başka bir iş yaparım ve 1 milyon rupinizi bir şekilde öderim. Benden istediğiniz şeyi yapmayacağım.
Tamam. Bu senin istifa mektubun. O zaman bunu imzala ve işi bırak. Ama şunu unutma. Eğer bu işten istifa edersen sadece tazminatı ödemekle kalmayacaksın. Aynı zamanda çocukların da burada okuyamayacaklar. Ve müdüre hanım başka bir okula kayıt olmalarına da izin vermeyecek. Zavallı çocuklar. Senin gibi onların da hayatı berbat olacak. O yüzden bir kere daha düşün.
Peki okulun yeni müdürü kim? Ve neden benden bu kadar nefret ediyor? Sen. Demek okulu sen devraldın.
Bu okulu ben devraldım. Ben Prekashi Devi. PDDS, Prekashi Devi Sanskriti Samiti demek. Bu benim okulum. Anlarsın ya, bu okulu zayıf, çaresiz ve muhtaç kadınlara yardım etmek için kurduk. Biz bu amaç için çalışıyoruz. Senin gibi kurnaz tilki ve sinsi kadınlar için çalışmıyoruz. Sen beni evden attırırsın öyle mi? Şimdi bak. Bekle ve gör. Sana yapmadığımı bırakmayacağım.
Yani buraya benden intikam almak için geldin.
Daha ne kadar açık söyleyebilirim? Buraya senden intikam almak için geldim. Hem neden olmasın ha? Senin bana yaptıklarından sonra intikam almam çok doğal değil mi? <laughs> Ben şimdiye kadar çocuklarıma dahi acımadım ki sen benim akrabam bile değilsin. Hatırlamıyor musun? Virendra benimle bütün bağlarını kopardı.
Hayatımda senin gibi bir kadın görmedim ben.
Bir anne olarak kendi çocuklarına nasıl böyle bir şey yapabilirsin? Anneler merhamet timsalidir. Bir anne çocuklarını korumak için onlara kol kanat gerer. Onlardan intikam almaz. İntikam için eğitim verilen saygın bir kuruma geliyorsun. Bana zarar vermek için o küçücük çocukların hayatını mı karartacaksın? Anne, o çocuklar bu köyün, bu ülkenin geleceği. Bunu onlara yapmana izin vermeyeceğim. Onlara zarar vermene izin vermem. Ben sadece onların öğretmeni değilim. Gerekirse onlara kalkan olup korumasını da çok iyi bilirim. Senin gibilerin zarar vermesine izin vermem.
Ben o bahsettiğin kalkanlardan bir sürüsünü kırıp bir kenara attım. Ama gerçekten güzel bir konuşmaydı. Ama bak ne diyeceğim, benim zamanım çok değerli. Müsait olunca seni dinlerim. Sadece 2 dakikan var, 2 dakika. Şimdi şu kovayı ve bezi al. İçini suyla doldur ve okulun yerlerini silmeye başla. Tertemiz olsun.
Hayır, yapmayacağım. Zorla yaptıramazsın.
Aa, yardım edin! Yardım edin!
Ne?
Hey, durdur onu Çanda. Sakin ol, bu ne acele böyle. Çocuğa bir şey olmadı. Sadece tuvalette kilitli kaldı. Kapıyı aç Çanda.
Hanımefendi.
Evet.
Hanımefendi, nasıl oldu bilmiyorum ama Bay Ranavat'ın oğlu tuvalette kilitli kaldı. Görünüşe göre birisi kapıyı dışarıdan kilitlemiş ve anahtarı yanına almış.
Merak etme, ben durumla ilgilenirim. Sen git orada bekle, ben de geliyorum.
Tamam.
Çanda.
Peki çocuk?
Çocuğu tuvalete ben kilitledim ve anahtarlar da benim yanımda. Banyonun kilidi bu anahtar olmadan açılamaz. Baksana Çanda. Zavallı çocuk banyoda tek başına kaldı. Biraz panik yapmaya başlar. Nefes almakta zorlanmaya başlayacak. Sonuçta küçük bir banyo, havalandırması da yok. Nasıl nefes alacak ki? Önce panik olacak, sonra nefes alamayacak ve daha sonra nefes alamadığı için öksürmeye başlayacak. Sonra boğulmaya başlayacak. Aklına anne babası gelecek ve sonunda ölecek.
Sen taş kalpli misin anne? Sende hiç merhamet yok mu? Şu küçücük çocuklar sana zarar mı verdi de onlardan intikam alıyorsun?
Onlar bana hiç zarar vermediler. Ama sen verdin. Ve o çocukları sadece sen kurtarırsın. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Sadece 30 saniyen var. Şimdi şu kovayı al ve git. Dışarıdaki yerleri temizlemeye başla. Bütün okulu temizleyeceksin. Tek bir leke bile görmek istemiyorum, anladın mı? Eğer yerleri temizlemeye hazırsan, o zaman ben de bu anahtarla çocuğu çıkaracağım. Karar senin. Ve çocuğun hayatı senin ellerinde. Bunu bir düşün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.